Osmanlı İmparatorluğu'nun 10. padişahı ve 89. İslam halifesidir. Batı'da Muhteşem Süleyman, Doğu'da ise adaletli yönetimine atfen Kanuni Sultan Süleyman olarak da bilinmektedir. 1521'de Belgrad'ı ve 1522-1526'da Rodos Adası'nı fethetti. Ağustos 1526'da Mohaç Muharebesi'nde Macaristan'ın askeri gücünü kırdı ve büyük bir kısmını topraklarına kattı. Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik, askeri ve siyasi gücünün zirvesine hükmederek 16. yüzyıl Avrupa'sının önde gelen hükümdarlarından biri haline geldi. Süleyman, 1529'daki Viyana kuşatmasında fetihleri kontrol altına alınmadan önce, Hristiyanların kaleleri olan Belgrad ve Rodos'un yanı sıra Macaristan'ın büyük bölümünün fethedilmesinde Osmanlı ordularına bizzat liderlik etti. Safevilerle olan çatışmasında Orta Doğu'nun büyük bir bölümünü ve Cezayir'e kadar Kuzey Afrika'nın geniş alanlarını ilhak etti. Onun yönetimi altında Osmanlı donanması, Akdeniz'den Kızıldeniz'e ve Basra Körfezi'ne kadar denizlere hakim oldu. Zigetvar kuşatmasının sonlanmasından bir gün önce, 7 Eylül 1566'da 71 yaşındayken öldü. Genişleyen bir imparatorluğun başında bulunan Süleyman, toplum, eğitim, vergi ve ceza hukuku ile ilgili önemli hukuki değişiklikleri bizzat başlattı. Onun reformları, imparatorluğun başkadısı Ebu Suud Efendi ile birlikte yürütülerek, Osmanlı hukukunun iki biçimi olan sultani ve dini hukuk arasındaki ilişkiyi uyumlu hale getirdi. Süleyman, Osmanlı geleneğini bozarak, hareminden bir kadın olan, Sünni İslam'a geçen ve kızıl saçları nedeniyle Batı Avrupa'da Roxelana adıyla ünlenen Rutenya kökenli bir Ortodoks Hristiyan olan Hürrem Sultan ile evlendi. Süleyman'ın 46 yıllık iktidarının ardından 1566'da ölümünün ardından yerine oğlu II. Selim geçti. Süleyman'ın diğer potansiyel varislerinden Mehmet ve Mustafa öldüler. Mehmet 1543'te çiçek hastalığından öldü, Mustafa ise 1553'te sultanın emriyle boğularak öldürüldü. Diğer oğlu Bayezid ise bir isyanın ardından dört oğluyla birlikte 1561'de Süleyman'ın emriyle idam edildi. Her ne kadar akademisyenler onun ölümünden sonraki dönemi basit bir gerilemeden ziyade bir kriz ve adaptasyon dönemi olarak görseler de, Süleyman'ın saltanatının sonu Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası oldu. Süleyman'dan sonraki 10 yıllarda imparatorluk genellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun dönüşümü olarak adlandırılan önemli siyasi, kurumsal ve ekonomik değişimler yaşamaya başladı. Eşi ve çocukları hakkında ise Saruhan Sancak Bey'i olduğu sıralarda hareme giren ve gerçek ismi bilinmediğinden Fülane Hatun olarak geçen kadın, çoğu tarihçi tarafından Süleyman'ın ilk eşi olarak gösterilmektedir. Tarihçi Çağatay Uluçay, Süleyman'ın Hürrem Sultan, Mahidevran Sultan ve Gülfem Hatun olmak üzere 3 eşi olduğunu ve başka eşlerinin de olabileceğini söyler.
Öte yandan Mahidevran Sultan'dan dünyaya gelen Mahmud, Mahidevran Sultan'dan dünyaya gelen Şehzade Mustafa, Hürrem Sultan'dan dünyaya gelen Şehzade Mehmet, Mihrimah Sultan, Şehzade Abdullah, Şehzade Selim, Şehzade Bayezid, Şehzade Cihangir ve annesinin Gülfem Hatun olduğu yönünde görüşler olan Şehzade Murat olmak üzere Süleyman'ın toplamda 8 erkek ile 2 kız çocuğunun olduğu kesin olarak bilinmektedir. Bunlara ek olarak Yılmaz Öztuna, Şehzade Orhan, Şehzade Osman, Şehzade Abdullah, Şehzade Mehmet, Şehzade Mehmet, Şehzade Orhan'ı da Süleyman'ın oğlu olarak göstererek bu sayının 15 olduğunu belirtir ve Fatma Sultan adında bir kızı daha olduğunu söyler. Süleyman'ın toplamda 8 erkek ile 2 kız çocuğunun olduğu kesin olarak bilinmektedir. Fakat bu sayıların yanı sıra tarihçiler ve araştırmacılar onun çocukları ve torunları hakkında çeşitli görüşler öne sürmeye devam etmektedir. Süleyman'ın mirası, saltanatının sona ermesinin ardından bile Osmanlı İmparatorluğu'nu şekillendirmeye devam etti. Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağı olarak bilinen dönem, Süleyman'ın saltanatı sırasında sanat, bilim ve mimaride önemli ilerlemelere tanıklık etti. Süleyman döneminde sanatsal ve kültürel gelişmeler, Osmanlı İmparatorluğu'nun toplumsal yapısını zenginleştirerek bir sentez oluşturdu. Süleyman yönetiminde sadece askeri başarılar değil, aynı zamanda hukuk ve eğitim alanında da devrimler yaparak imparatorluğun temel taşlarını güçlendirdi. Ekonomik ve kültürel gelişmeler, Osmanlı İmparatorluğu'nun dünya üzerindeki etkisini artırarak, onu döneminin en güçlü imparatorluklarından biri haline